Kanalıma hoş geldiniz. Bugün FIFA videosu çekeceğiz. İlk önce gizemli transferlerden başlıyorum. Bir tanesi çıksa keşke. Ve <coughs> 79'luk çıkıyor arkadaşlar. Bu arada bu da benim takımım 93 iken. Şimdi Müller'i de güçlendirelim. De bu sırada abone olup like atmayı unutmayın. Birazdan kalecimi güçlendireyim. Arkadaşlar, bu da benim kalecim. Max yapalım, 20 level. Hepsi böyle artacak. Ama bakalım başka kimler gidecek. Bunlar gidiyor, bunlar da giderse. Bunlar da mı gidiyor? Arkadaşlar, o zaman olmaz. Bakalım. Bunun derece yükseltmesini yapamıyoruz. O zaman bize derece yükseltmek için oyuncu alırız. Jokerleri. Ben Avustralya'dan buraya aldım. Şimdi buraya almaya çalışıyorum arkadaşlar. Ve haftalık antrenmana geliyorum. Buradan şey alacağım değil. Bakalım, siz de bana like atmayı unutmayın. Ya almışım. Aslında hepsini de almışım da o bunlardan önce basabilirim. Hadi bakalım, biz ilk önce bir karşı atak maçı oynayacağız. İlk önce bundan, sonra da bundan. İlk önce karşı atak. Arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın. Ve maça başladık. Benim kadromdaki az öncesi burada rakibin kadrosu. Şimdi. Müller. Hayır. Şimdi. Müller. Hayır. Şimdi bir voley ve gol.
Lampard ve free kick'ten Gerd Müller müthiş fırsat ve affetmiyoruz. Lorenzo akıl dolu bir pas ve hala hayır. Ve Müller ona son anda ama yetişemedi. Ve şimdi sert şut olmadı. Yine sert şut. Yine olmadı. Şimdi Robertson. Robertson orada olmadı. Arkadaşlar rakip bize geliyor. Sert şut. Ve gol 5-2. Ve buradan atıyorum ama olmadı. Ve şimdi Gerd Müller olmadı. Şimdi alıyoruz. Yine olmadı ve 5-3 yendik. Arkadaşlar şimdi de teke tekteyiz. Bunda değil. Bu ilk 250 ben daha kaç. Bakın arkadaşlar ben böyle. Ben çok gerideyim ya. Şimdi maça başlıyoruz. Rakibin orta sahası 79'muş. Kim bilir orta sahasında kimler vardır. Bu benim takımım. Orta saha 90 ve 79. Orta sahaya Vinicius Junior orta saha mı? Harbiden de deliymiş bu. O zaman maça başlıyor. Şimdi Odegaard. Odegaard gidiyor. Odegaard. Odegaard. Hocam penaltı. Lampard alıyorum. Lampard'dan orta. Vali. Böyle kalecileri nasıl son anda çıkarıyor? Orada. Odegaard. Dakika 11. Odegaard. Odegaard. Gol atıyor.
Şimdi ile uzaklaştırıyoruz. Aa, kaptı topu, ne oldu? Şimdi Müller, hayır. Alamadık. Şimdi gidiyoruz. Verdik pası. Açtık ortaya, Gerd Müller. Hayır. Arkadaşlar şansa artık 91'lik Laporte'imizi de. Ve şimdi Vali Maçeriso ve Vali yaptık. Şimdi Gerd Müller. 2-0 dakika 40. Arkadaşlar bu aralar hastayım da. Arkadaşlar abone sayımız artması için lütfen abone olun. Ve şimdi gidiyoruz ve Laporte, hayır. Ve arkadaşlar son anda şimdi Vali olamaz. Hop. Allah. Odegaard. Vali. Vali. Hayır. Hop. Arkadaşlar çok yavaş oldu ya. Geriye bas. Geriye. Şimdi adamlar deli etmeyeceğiz. Gel gel. Bak bak bak. Allah. Yiyor muyuz? Oh. Arkadaşlar tehlikeler biter mi bu kalede? Şimdi çalımla geçiyoruz. Müller'e veriyoruz. Nereden bir böyle, bir de böyle, bir de bir böyle. Kaleci. Arkadaşlar ve dışarıya doğru gönderiyoruz. Ronzo ile bir çekiyoruz. Ronzo ama top dışarıda.
Şimdi arkadaşlar, bu arada Arda Güler Real Madrid ile ilk maçına çıktı ve şov yaptı. Ama dakika 68'den Ancelotti onu çıkardı. Eğer o davranışa kızdıysanız kanala abone olup like atın. Hoppa. Gel Vinicius. Ve böyle O D kart yapıyorum. Allah. Arkadaşlar, bu kalede hiç tehlike biter mi? Ve 2-0. Arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Görüşürüz.